Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türkler mehteranla buluştu. Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu'nun 32. Türk Günü Festivalleri kapsamında düzenlenen gösteriye ilgi yoğun oldu.
Mehteran takımının marşlarıyla sokakları inlettiği yer Türkiye değil, Amerika Birleşik Devletleri. Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu 32. Türk Günü kapsamındaki etkinliklerine başladı. Programları kapsamında Amerika'ya gelen Bursa Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımı ilk gösterisini Amerika'da Türklerin yoğun yaşadığı New Jersey'nin Paterson şehrinde gerçekleştirdi. Mehteran takımına Türk vatandaşlarının yanı sıra Araplar, Hispanikler ve Amerikalılar büyük ilgi gösterdi. Yaklaşık bir saat süren gösteride çalınan marşlara katılımcılar da eşlik etti. Gurbetteki Türkler, özellikle çocukların birçoğu ilk kez gördükleri mehter ekibiyle fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi.